Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ayçiçeği ekeceğiz. Ayçiçeği için gerekenler 2 pet bardak ve 2 pet bardağı dolduracak kadar kum ve suyumuz lazım. Bir de ayçiçeği çekirdeklerimiz gerekiyor. Şimdi bir de arkadaşlar, siz daha fazla dikmek istiyorsanız da biraz daha fazla pet bardağı arttırıp daha fazla kum doldurup biraz daha arttırabilirsiniz. Ya da bir tane bunu çıkarıp da mesela bir tane tek yapabilirsiniz. Şimdi biz dikme aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayçiçeğimizi ekmek için çekirdeklerimiz tuzsuz olması gerekiyor. Evet, birazcık toprağımızı boşaltalım. Yeter ki toprağın altına girsin çekirdeklerimiz. O yeterli bizim için. Koyalım. Yani herhangi bir şekilde koyabilirsiniz. İsterseniz böyle, isterseniz şöyle, herhangi bir şekilde koyabilirsiniz. Evet, ben üstünü yine kumla kapatıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, koyduk. Sırada bunu bir ekelim. Şunun toprağını da biraz elime koyayım. Biraz delelim. Evet, bunu da istediğimiz bir şekilde koyabiliriz. Kum üzerine tekrar kapatayım. Ve şu anda sulama işine geçeceğim. Evet, burada bir şişe suyumuz var gördüğünüz gibi. Ve suluyorum. Arkadaşlar, her gün bol bol su dökmeniz lazım. Neden mi biz pet bardakları ekiyoruz? Çünkü burada biraz büyüsünler. Sonra biz bahçeye daha iyi bir şekilde büyümesi için daha rahat öyle büyüyecekler bahçede. Şimdi birazcık fidan ekeceğiz. Sonra fidanlayacaklar. Sonra toprağa ekeceğiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basınız ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayınız. Güle güle.